Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün hesaplaşmada oynayacağız. Ve yeni e, ücretsiz Jesse kostümünü inceleyeceğiz. Bence bu kostüm güzel bir kostüm olmuş. E, kırmızı ejderha Jesse mi? Neydi onun adı? Bakalım. Evet, kırmızı ejderha Jesse. Hoş geldin. Şimdi ilgili şey. Yani hoş geldin diyoruz ya. Oranın birkaç maç oynayacağız. E, birincilikler almaya çalışacağız ve Jessie'mizi on yedi rütbe yapacağız. Bu bölümde. Güzel bir video olmasını diliyorum. İnşallah e, beğenirsiniz videoyu. E, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Maça başladık. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse en az beş like istiyorum. Ama on like gelirse hmm, yirmi rütbe kastım bir video gelecek. yedi sekiz like'a da olur aslında. on like istemiyorum. yedi sekiz like'a da olur. Güzel. Yaklaşmaya kaldık. Galiba Jessie'miz on yedi rütbe yaptık. Biraz internet kastı geldi şimdi. Rakipte beşlik Leon var. Biz on ikili. Ben on ikiliyim. Takım arkadaşım Leon, yanında takım arkadaşım var. Ben Leon <laughs> sekiz yüz yersen gerçek biliyorsunuzdur zaten videolarımdan, onun videolarından. Onda kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Kanalın adı Ömer Ardalı. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok iyi içerikler çekiyor. Hatta onunla da bir video çektik. Onu da izleyin. O da gelecek tekrar. Açacağım bir. Güzel. Cismimizi de on yedi rütbe yaptık. Güzel oldu bu. Evet. Şimdi niye pis alıyorsun yani? Savaşçı öner. Diyor ki kalıyor. Hadi bakayım. Savaşçı şöyle de artık Daryl'ı alsana ya. Tiki oynasın vallahi. Bana Tiki oynasın. Galiba beni trollemeye çalışıyor. O kadar da kanlıyız. İyi oynarız bence. Beni trollemeye çalışıyor Tik'le falan.
Lan ben ölürsem olmaz ki. Bir ortaya dalmış. Bir bak. Evet. Hayır ya. Beni trolleme ya. Kaç kaç. Arkadaşlar videolarını izlemeyin. İzlerseniz de hepsine dislike atın. Sinir oldum şu an. Videolarını izlemeyin. Dislike atın. Her şeyi yapın. Hatta videoyu kendim devam edeyim. Atayım şunu. Hadi bakayım. Tek hesaplaşma girelim. Rahatsız etmeyi açalım. Ee, şimdi de birazcık ne yapalım? Birazcık servisle oynayalım. Bu kostümü ben beğendim aslında. Görünümü çok güzel. Ee, aslında bedava gelen kostüm Barbar Kral bu. Ricochet falan. Ee, Barbar Kral bu güzel de Ricochet'in pek özelliği yok. Bu yeni gelen kostümün çok güzel özellikleri var. Görüntüleri çok iyi. Ricochet'in pek görüntüsü güzel değil. Zaten eski Rico. Yani o işte. Ricochet ondan pek güzel bir kostüm değil. Görüntüsü çok iyi değil. Ama biz onu kullanıyoruz yine de. Ona alıştım ben çünkü. Ama bunlar daha güzel olmuş Jessie ile Bar e, Bull'a. Ama öldüm. Lan bu ne ya? Adam pusmuş orada. Bir tane enerji almış. Bak yine girdi pusuya. Pusuculara arkadaşlar lütfen siz pusmayın. Ben pusucuları hiç sevmiyorum. Hmm, birazcık Shelly ile oynayalım ya. Şuradaki görevlerden bakarak. Shelly. Arkadaşlar bir de bilmiyorsunuzdur. Ben bu maxladım ya. Ona yıldız gücü çıkartmaya çalışıyorum. Şimdi e, ona mega kutu açacağım biraz yakında. Onun da videosu gelir. Oradan yıldız gücü, karakter falan çıkabilir. Ondan videosu gelebilir. O videoda İnşallah bir e, yıldız gücü, karakter falan gelir de e, bize de iyi bir içerik çıkmış olur. Niye onu kullandım ki? Ama olsun. Şimdi dalıyorum. Allah Allah biliyorum. Olmadı. İyi gidiyorum. Şu enerjiyi alabilirsem çok iyi.
La. Pusmayın ya. Adam gitmiş dibine pusmuş. Sinir oldum. Gebersin. Gebert. Gebert. Ah be. Bak şimdi. O da pusmuş. Arkadaşlar pusuculara denk gelmeye başladık. Pusuculara sinir olurum. Lütfen siz pusucu olmayın. Pusucu olursanız oyunda hiç gelişemezsiniz. Oyunun ne anlamı kalır ki? Hiçbir anlamı kalmaz. Tamam o zaman size bir de Max Bull'umu göstereyim. Max Bull'u oynayayım bir maçta. Bull'u yirmi beş rütbelere, otuz rütbelere çıkarmayı düşünüyorum. Yıldız güçleri iyice çıktı. Yıldız güçleri çıktığında. Size de bunların videolarını açacağım YouTube'a. Sıfıra indirdim ama öldüm. Yine öldük. <laughs> Ne oluyor ya? Arkadaşlar şimdi bir de bir sürprizim daha var. Eksi puana takmayın siz. Kulüp oluşturacağım. Kulübüme gelin. Kulübün adı hmm, YouTube'un gücü olsun. YouTube'un gücü. Açıklama. Hadi. Gereken kupayı da dört dört bin kupa yapıyorum. Katılım açık. Değil, sadece davet olsun. Ee, bir de size söylüyorum videomda gelen kıdemli olur. Rozetimizi de koyalım. Rozet bir şey var. Hmm.
Yıldırım işareti olsun şöyle. Oluştur. Arkadaşlar bu, bu kulübe gelmenizi tavsiye ediyorum. Sizle beraber videolarımda e, oyunlar oynayacağım. Lütfen gelin. E, sizler de benimle oynayın. Ve e, güzel güzel kupa kasalım beraber. Şimdi videoyu bitiriyorum burada. E, çok güzel e, bir video oldu. E, kendimize kulüp açtık. Kulübe sizlerin de gelmesini istiyorum. E, gelin lütfen. Çünkü beraber kupa kasalım. Videolara çıkın. Siz de mutlu olun. Ben de mutlu olayım. Videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Ama ya. <laughs> Şu bozulmasa sinir oldu. Yine sinir oldu.